At doğrudur, gerisi renktir. Ok ak kavaktır, gerisi çöptür. Binici Türktür, gerisi yüktür. Şehir sadece Rum'dur, gerisi köydür. İstanbul'u anlatırken on dördüncü asır mütefekkirlerinden Fahri Müdebbir, Fahri Müdebbir, Hindistan alimlerinden, on dördüncü yüzyıl Hindistan alimlerinden Fahri Müdebbir İstanbul'u anlatırken böyle söylüyor. At doğrudur, gerisi renktir. Ok ak kavaktır, ak kavaktan yapılan ok okmuş yani. Gerisi çöptür, binici Türktür, gerisi yüktür. Şehir sadece Rum'dur, gerisi köydür. Şehir deyince Rum İstanbul. Şehir deyince İstanbul anlaşılır. İstanbul'a kıyasla bütün şehirler köy mesabesindedir. Öyle söylüyor adam.